Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. N B A'de All-Star arasının ardından birkaç gün bülten boş. Fakat biz yine de boş durmuyoruz. Günün tahminlerinde yoğunlaşıyoruz. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra atlamadan, zıplamadan arkanıza yaslanıp keyifle izlemeniz yönünde. Güzel bir video olacağını, kazançlı bir video olacağını umuyorum. İlk maçımızla başlayalım. Monaco Unics Kazan karşılaşması. Bu maçla ilgili biraz daha fazla konuşacağım. Diğer karşılaşmalara daha kısa değineceğimi belirtmek isterim. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak Euroleague'de bu erteleme karşılaşması. Monaco bu sezon çıktığı yirmi beş maçta on iki galibiyet on üç mağlubiyet alırken Unics Kazan şu ana dek çıktığı yirmi dört maçta on üç kez kazandı, on bir kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Monaco'nun Fransa'da iç sahada oynadığı karşılaşmalara baktığımızda on bir maçta beş kez kazandığını, Unics Kazan'ın Tataristan sınırları dışında oynadığı karşılaşmalara baktığımızda ise yine on bir maçta beş galibiyet altı mağlubiyet aldıklarını görüyoruz. Monaco'da Mike James takımın tabii ki bir numaralı hücum opsiyonu konumunda. Mitrovic takımdan gönderilip Sasha Obradovic takımın başına geldiğinden beri Mike James'in rolü giderek de artıyor. Takımda artık tüm ipler onun elinde dersek çok da yanılmış olmayız. Euroleague'de son dönemde hafif bir kıpırdanma yaşayan Monaco'dan bahsedebiliriz. Her ne kadar Žalgiris Kaunas karşılaşmasında son periyotta berbat bir performansla maçı kaybetseler dahi öncesinde Panathinaikos ve Kızıl Yıldız gibi her ne kadar takımlar zayıf olsa dahi deplasmanlar sert. Bu tepla-, bu deplasmanlarda kazandılar ve iki maçlık bir galibiyet serisi yakalamışlardı. Real Madrid'de de üç uzatmada seksen dört doksan kaybettiklerini belirtelim. Žalgiris maçında Monaco seksen iki sayı üretirken Mike James on sekiz sayı üç rebound dört asistle oynadı ama yedide iki üçlük, on birde beş ikilik ve maç topunu da kaçıran oyuncu olmuştu. Dwayne Bacon'ı ben beğeniyorum. Sezonun bu bölümünde ritim bulduğunu söyleyebiliriz. İyi bir şutör, kaliteli bir şutör, kendi şutunu da yaratabilen bir oyuncu. Bunun yanı sıra rotasyonda rolü düşen Paris Lee bench'ten gelip eğer Rob Gray de oynarsa sahada olduğu her anda hücum katkısı verebilecek oyuncular. Monaco çok tempolu bir takım. Unics Kazan cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Unics Kazan sezonun bu bölümünde düşüşe geçti. Özellikle savunmada sorunlar yaşadıkları aşikar. Kızıl Yıldız karşısında beklenmedik bir mağlubiyetle ayrıldılar sahadan ve bu onların playoff hedeflerinde büyük bir yara almasına neden oldu. Çünkü kağıt üzerinde artı yazabilecekleri karşılaşmalardan birisiydi. Bu maçta Mario Hezonja'nın on sekiz sayı dokuz rebound iki asisti, John Brown'un on üç sayı altı rebound bir asistinin yanı sıra çaldığı bir top yeterli olmadı ki John Brown ligin en çok top çalan oyuncularından birisi. Bu rakamları dört beş olarak görmeye top çalma konusunda alıştık. Bir top çalma az geliyor artık, ondan bu katkı.
O J M O altı sayı kaydetti. Bu karşılaşmada takım adına rotasyonun biraz daralması, Isaiah Cannon'ın gününde olmaması önemli faktörlerdi tabii ki maçın kazanılamaması noktasında. Lorenzo Brown'un da yokluğu çok çok kritik faktörlerdi bunlar ve Kızıl Yıldız'a mağlup oldular. Ama Lorenzo Brown bu sezon çok formda. O oyundayken de Kız-, Unics kazan tempoyu giderek daha da yükselten bir ekip. Ben bu karşılaşmada Monaco'nun kazanacağını düşünüyorum ama tarafı bir kenara bırakacak olursak yüz elli dört buçuk bareminin aşılacağı görüşündeyim. Gelelim ikinci maçımıza. Lattes Venezia. Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda başlayacak Euroleague Kadınlar karşılaşması ve YouTube'dan da yayınlanıyor aynı zamanda bu maç. Venezia on üç maçta dört galibiyet dokuz mağlubiyet alırken Lattes on iki maçta altı galibiyet altı mağlubiyet aldı. Lattes şu anda formsuz, Venezia ise iyi bir dönemden geçiyor aslında ve ben Venezia'nın kağıt üzerinde çok daha ağır basan taraf olduğunu açıkçası düşünüyorum. Venezia bu maçı kazanırsa benim için sürpriz olmaz. Tabii ki yüksek handikaptan yanımızda yer almaları daha doğru olur. Şöyle bir baktığımızda handikap desteği göremiyoruz. bir elli birden maç sonucu iki denenebilir. Orta güvenli bir tercih olsun. Gelelim futbol maçlarına. Şampiyonlar Ligi karşılaşmaları var. Spor Toto Süper Lig'den bir maçımız var ve Championship maçımız var İngiltere'den. Chelsea Lille. Türkiye saatiyle yirmi üç çift sıfırda başlayacak Şampiyonlar Ligi son on altı turu karşılaşması. Chelsea'nin ev sahipliğinde Stamford Bridge'de oynanacak bu mücadele. Açıkçası Lille bu sezon beklentilerin bir hayli uzağında kaldı. Gruplarında belki de kura avantajlarıyla bir üst tura çıktıklarını söyleyebiliriz. Chelsea ise son şampiyon ve unvanını korumak istiyor. Erken veda etmek istemeyecekler turnuvaya doğal olarak. Ki Premier Lig'de de Tottenham ve Crystal Palace galibiyetleriyle moral buldular. İyi giden bir Chelsea var sezonun bu bölümünde. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da Palmeiras'ı mağlup ederek mutlu sona ulaşmışlardı. Ben bu karşılaşmada Lille karşısında da hata yapmayacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir. Alternatif arayanlar için maç sonucu bir ile üç buçuk alt, dört buçuk alt gibi kombinler denenebilir. Bu birleştirmelerde oranlar bir tık daha yüksek oluyor. Daha tatlı oluyor. Villarreal Juventus. Türkiye saatiyle yirmi üç çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Sezon boyunca Juventus'tan bahsederken maçlarına devamlı korner üst önerilerinde bulunduk. Villarreal de aslında yine bu seviyede kornerlerde yüksek beklenti beklediğimiz, yüksek beklenti içeren takımlardan birisi. Hal böyle olunca ben bu karşılaşmada özellikle Cuadrado faktörüyle yüksek sayıda korner bekliyorum. Şöyle bir baktığımızda sekiz buçuk korner üst denenebilir. Başakşehir Konyaspor karşılaşması son kombinimizin ilk maçı. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Başakşehir Spor Toto Süper Lig'de yirmi beş maçta kırk üç puan topladı ve dördüncü sırada kendisine yer buluyor. Emre Belözoğlu yönetiminde yakaladıkları çıkış gerçekten önemliydi. Konyaspor yirmi beş maçta on dört kez kazandı. yedi kez sahadan beraberlikle ayrıldı. Şu anda ligde ikinci sıradalar ama ben sezonun açıkçası ilerleyen döneminde onların ilk ikide kalabileceğini düşünmüyorum. Adana Demir gümbür gümbür geliyor. Bu karşılaşmayı da Başakşehir kazanırsa aradaki fark iyice kapanacak. Başakşehir'le arası üç puanla düşecek ki zaten bana kalırsa bu tabii ki nacizane benim kendi görüşüm. Konyaspor yerine Adana Demirspor'un Şampiyonlar Ligi önlemesi oynamasını ben daha çok tercih ederim diyebilirim. Ben bu karşılaşmada Başakşehir tarafındayım. Maç sonucu bir denenebilir. bir seksen sekiz gayet güzel bir oran. Hull City Barnsley karşılaşmasıyla videomuzu noktalayalım. Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Hull City Acun Ilıcalı'nın satın almasının ardından yakaladığı çıkışa aslında son haftalarda çok büyük bir ters tepkiyle inanılmaz bir düşüşe geçerek son verdi. Şota'nın takımın başına geçtikten sonra takım mı artık bir reaksiyon gösterdi teknik direktör değişikliğiyle, yoksa farklı faktörler mi oldu? Bunu bilemiyorum ama Barnsley şampiyonlar, Championship'in en kötü takımı, açık ara bir şekilde en kötü takımı. Bu sezon iki ya da üç maçlarını izleme fırsatı buldum. İzlediğim <laughs> maçlarını farklı kaybetmişlerdi. Zaten kadro kalitesi anlamında da ben rekabet edebilecek düzeyde olmadıklarını düşünüyorum hiçbir takımla bu seviyede. Hull City için çıkışa geçebilmek, yeni bir başlangıç yaratabilmek adına uygun bir karşılaşma. Bir yetmiş yediden maç sonucu bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.